Bu ya. <laughs> Abi tipe bak. <laughs> Abi tipe bak. <laughs> Oğlum çok güzel lan. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber GTA 5'te yine bir mod tanıtımıyla karşınızdayım. Bugünkü modumuz arkadaşlar arkamızda da gördüğünüz gibi. Sizce ne? Acaba? Aa, Tofaş Kartal. Evet. Şahin'i tanıtmıştık arkadaşlar biliyorsunuz. Serçe'yi de tanıtmıştık. Sıra Kartal'da. Kartal'ı tanıtmadıydık değil mi lan? <laughs> Bir bakıyormuşuz tanıtmış oluyormuşum. İkinci iki kere tanıtıyormuşum falan böyle. Tanıtmadıydık. Evet. Sırada Kartal'da arkadaşlar. Şu güzelliğe bakın. Şu güzelliğe bakın. Bir de şunun güzelliğine bakın. Abi şu göbek, şu memeler. <laughs> Tombul tombul memeler tombul. <laughs> Çok iyi lan. Şu kol kasları. Şu göbek yağları. Şu popo. <laughs> Kimde var? Şu bıyıklar. Bıyıklara bakın, yeni terlemiş. Of. <laughs> Çok iyi. Şu kafa. Of. Yani. Evet arkadaşlar, arabamıza atlıyoruz hemen. Bu arada arkadaşlar GTA 5 uzun zamandır gelmiyordu. GTA 5'leri seviyor musunuz? GTA 5 videoları daha fazla gelsin mi? Onu aşağıdan yorumlarda belirtmeyi kesinlikle unutmayın. Ve bu videoya güzel bir like sayısı gelirse beni çok mutlu edersiniz. 2 saniyenizi ayırarak aşağıdan videoyu beğenmeniz çok güzel olur. Evet. Şu öyle arabamızı görüyoruz. O ne la? Teker yok gibi. İncecik. Böyle jantın üzerine sakızdan lastik yapmış. Abi şu şekil ya araba. Bak bak, o kadar arabanın arasında caddelere ne güzel karışmışız ama ya. Nasıl kendimizi... O değil, bak bak adamın sürüş şekli bile. Of, tam Türk ya. Ana. Türk işte ya. Ya bu ya. Ne oldu ki oğlum, vurmadık ki. Birader sen demin bizim arabaya mı vurdun diyecektim, gitti la. Bin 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 bin. Aa bak bak, arabamızın resmini çekiyor bak, çek çek. Kız aa, lan. Oğlum siz ikiniz hayırdır? Bu ikisi hayırdır ya. Dur dur, arabamızın resmini çekiyorlar. Bunlar arabamızın resmini çeksin bizim. Gel gel. Çek çek. Çek. Tövbe. Kaybolun gidin ya. Arkadaşlar şimdi arabaya modifiye yaptırmamız lazım. O haritada neredeydi? Şöyle modifiye yerlerini bulalım. Şöyle güzel bir modifiye yaptıralım. Şurası mıydı ya? Nerede vardı? Şurası var, şurası var. Şuraya yakın. Allah! Kapattım yanlışlıkla. Hı, şuraya gel. Gel işaretle şurayı. Tamam. Dön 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 dön. Çekil lan. Aa, ters yola girmişiz, adama çekil diyoruz. Bas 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 bas. Hop. Şu arabanın şekli yeter ya. Vallahi ana yanlış yola mı girdik diyecektim. Tamam, buradan da varmış. Ben niye yanlış yola girmişiz la biz? Hiç fikrim yok. Olsun olsun.
Birader çekil. Çekil lan. Çekil lan. Lan çekil. Evet arkadaşlar, geri geldim şimdi. Nerede nerede nerede? Burası mı lan? Selamun aleyküm. Ali Usta biz geldik. Ali Usta ne alakaysa? Açılmıyor la. Ana açılmıyor. Abi açılmıyor. Evet, bu da ayrı bir fail'di tabii ki. Niye açılmıyor ya? Normalde açılması lazım. Allah Allah. Dur bakayım, başka bir tane indirelim. Neydi? Ingot. Evet. Bak rengi değişti hemen. Açıl. Ya niye açılmıyorsun kardeşim ya? Geri geri geleyim. Geri geri gelsem açılır mısın? Geri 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 geri. O ses nereden geliyor lan? Bilmiyorum. Abi niye açılmıyor bu? Başka yerdekine mi gitsek acaba? Dur saati değiştirelim. Saati değiştirsek olur mu acaba? Time time time. Tamam hadi bu saatlerde. Olur mu? Açıl. Ya arkadaş açılmıyor bu ya. Acaba bu arabanın modifiyesi mi yok? Aynen, o zaman bu arabanın modifiyesini yapamıyoruz. Olması lazım ama niye yok ya? Bu arabaya modifiye yapılmaz mı ya? Şş. Kız sana soruyorum. Bu arabaya modifiye yapılmaz mı? Kız korktu la. Korkma kız. Kendin geldin arabama vurdun ama olmaz ki böyle bir şey. Vay vay hele hele oğlum eline de ne güzel yakışıyor ya bak hele. <laughs> Geç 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 geç. Neyse o zaman biz bununla birazcık hız yapalım. Nerede yapalım o hızı? Ana ben şey modunu yüklemeyi unuttum. Hız göstergesi modunu yüklemeyi unuttum. Neyse artık o zaman bu videoda böyle oluversin. Tüh keşke hız göstergesini ekleseydim, unuttum onu ya. Bir dahaki videolarda artık eklerim onu da. Şimdik haritayı aç bakalım. Bize böyle güzel bir yol var mı? Uzun canak. Uzun canak. Allah. Allah. Aa durun ben şöyle arabanın için dışını bir göstereyim size. Böyle her yerine güzelce bir bakalım. Şöyle in bakayım. Birader bekleme yapma. Şş, bizim daha işimiz var burada. Bekleme yapma birader. Hadi. Hadi gülüm. Of of. Şu farlara bak. Şu endama bak. Şöyle bir selfie çekilelim dur. Abi bu olur da selfie çekilmezse olmayız bence yani. Şöyle böyle bir arabam olsun. Selfie çekilirim tabii ki. Neyle yapıyorduk la selfie'yi? Bu muydu? Aa neydi? Bu muydu? Bu da değil. Neydi la? Bu muydu? İşte bu ya. <laughs> Abi tipe bak. <laughs> Abi tipe bak. <laughs> Abi çok güzel lan. Oo. <laughs> <laughs> Dur dur şöyle çekilelim. Heh. Şöyle selfie. Burk surf <laughs> diyemiyorum. <laughs> Çok güzel lan. Çek. <laughs> Abi çok güzel oldu ya. Vallahi müthiş oldu. Dur hatta şöyle bir şey yapsak. Biraz daha uzağa gidelim. Şöyle. Heh, uzaktan arabayı uzaktan alalım. Selfie yap. Allah. <gasps> Aha. Altında şekil araba var diye bize mi iş koyuyorsun? Allah. Kim kimi koparıyor? <laughs> Hadi yapabilirim bunu. Yapamadım. Yine yapamadım. Yine yapamadım. Bir daha yapamadım. Bir daha yapamadım. Daha da mümkün değil, yapamam. <laughs> Ya dur ya. Ben şu arabamla güzel bir selfie çekileyim. Arabamızda selfie değil. Aha. İşte uyum bu ya. Şu pantolonla arabanın uyumuna bakar mısınız? İşte bu abi ya. İşte bu kadar ya. Aç telefonu. Aç telefonu. Hop. Aç selfie yerini. Nerede? Of of of. Şöyle güzel bir bakış yap. Tipini değiştiremiyoruz mu ya böyle? Abi işte bu ya. Mükemmel ya. Tamam yürü. Bin. Aa binme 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 dur. Aa kapısını aç, evet evet kapısını aç. <laughs> Dur ya da dur kapat. Ana kapanmıyor. Kapanması lazım değil mi lan böyle yapınca? Neyse. Şöyle hemen geçelim. Vay vay vay. Aslında plakaları falan da kendimize göre yapsak güzel olurmuş. Şu jantlar görüyorsunuz. Arabanın içi tarafından da bakacağız şimdi. İçinden de göstereceğim. Ağır çekimde gidemiyoruz mu ya? İşte bak şuradan bak şöyle. Tamamdır ya işte bu ya. Hop. Bir üstten bak şöyle. Oo. Tamam. Bir de şöyle yukarıdan. Oo. Tamam neyse in ya. Bir de içini göstereyim arkadaşlar hemen. Hop. Gözlükler gözlük lan. Şöyle. İçi de böyle. Hadi birazcık da böyle sürelim. Of. O ne lan? Direksiyondan gözükmüyor ki önüm. Ön gözükmüyor. Farları yakalım. Birader. Yürü. Hoppa. Neredeyim lan? Of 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 of. Bas gaza bas gaza bas gaza bas gaza. Orası ne güzelmiş lan öyle renkli renkli. Ana! Tabi böyle sürersem şekil şekil mal mal. Böyle de olur. Biz bir değiştirelim bu arabayı. Dur. Hop hemen. Panik hop. In got. <laughs> Aa aynı renk geldi. İstesem denk gelmez ha.
Durun bakalım, yapabildiğimiz kadar bir hız yapalım. Güzel hız yapıyor mu? Şimdi boş yere yol aramayalım. Çekil. Çekil. Havada kararıyor arkadaşlar. Arabayı kızartalım mı? Çekil lan. Oğlum vuranı vururum. Karşı yola niye geçtim lan ben? Bu kadar hız yapıyor ya. Daha fazla hız yapmıyor. Aynen bu kadar hız yapıyor. Çekilin yavrum. Çekilin. Şunu aşağı doğru fırlatabilir miyim lan? Araba oynamadı yerinden lan. <laughs> Araba yerinden oynamadı ki. Gerçi hızlı gelmedim. Hızlı gelemedim. Aha ne oluyor orada? Olay mı var? Komiserim şunu mu yakalıyoruz? Oo, dur yardım edeyim. Şimdi ona sıkarım. Suçlu ben olurum anasını. Dur. Hemen yardım. <laughs> Aha, yetişmiyor ki araba. <laughs> Durun bir yardım edeyim durun. Polis çekil. Çek. Oğlum o nasıl adam yakalamak lan? Aha önünü keseceğim dur. Evet evet. Hadi lan. Aa. Aha kaçtı. Dur. Aha indiler lan. Oo. Aha olay olay olay. <gasps> Olaylara gel olaylara. Vallahi öldürdüler lan. Şş, polis benim sayemde ha. Şş, benim sayemde ha. Şş. Alo. Kardeş bir şey diyeceğim. Şş, benim sayemde. Lan. Lan oğlum lan. Lan şş. Komiserim benim sayemde ha. Şş. Alo. La benim sayemde diyorum. Benim ana adam şeyine vurduk. Benim sayemde diyorum ama ya. Benim sayemde diyorum o kadar. Bana insan bir teşekkür eder ya. Vurma lan. Oğlum daha mermi de getiremiyorsun ama olmaz ki. Şimdi burada Türk polisi olacaktı. O çoktan hallettiydi yani. Olmaz ki böyle. Bu ne böyle salak salak hareketler. Bu ne böyle? Bak şuraya yüzüne F yazayım mı lan? Yazamıyorum ki. Neyse başka polis geliyor. Komiserim ben kaçar. Hop. Kaçamaz kaçamaz. Ben bu arabayla nasıl kaçayım? Kaçamam kaçamam ya. Kaçarız ulan. Aa bir de küfür etti. Ne kadar ayıp. Gerçekten olmaz yani. Devletin polisi küfürlü konuşuyor. Gerçekten çok ayıp. Hiç yakıştıramadım yani. Komiserim hiç yakıştıramadım. Oha ya. Oğlum ne yaptık? İki polis öldürdük diye peşimize bu kadar kişi düşmez ama ya. Ha düşer ya da. Kaçın oğlum lan. Teslim oluyorum. Vallahi tamam tövbe. Şakaydı her şey. Tamam inin de onu alayım bari. <laughs> Franklin gözüktü gitti gördünüz mü? Hala gözüküyor hatta. <laughs> Ayakta kaldı. Of ya. Son kez arkadaşlar şu arabayla bir tur daha atalım. Videomuzu bitirelim. Gel bakayım. Hadi Franklin, Franklin. Öldüğümüz için geri karakterimiz düzeldi. Gitti. <laughs> Gitti göbeklim. Göbeğine kurban olduğum gitti. Tövbe tövbe. Ne? Gelin ha buraya.
Başka araba. Aa aa aa. Lan. Yola bakın. Şş, yola bakın, yola bakın. Ana. <laughs> Oğlum. Aa bir tane daha. Vallahi bir tane daha. Allah. Abi kartal. Kartal gidiyor. Arkadaşlar aha bir tane daha kartal. Her yer kartal. Allah'ım Türkiye'yi şeye taşıdım. Nereydi la bura? Aa unuttum. Arkadaşlar oyundaki bir arabayı değiştirdiğim için yollarda görebiliyoruz. Aa şu arabayı alasım geldi ama almayacağım. Aha vallahi geliyor. Birader şş, hop dur. Ben de sizdenim. Aa kadın sürüyor la. Abi şu kadın kartal sürüyor la. <laughs> Oh hazır kartal. Bakın hiç indirmedim yani. Mis gibi maşallah. Şöyle bir de arabamıza bakalım. Vurmayacağız diyecektim ki vurduk maalesef. Çok bir tanıtım gibi olmadı ama arkadaşlar şöyle arabayı görüyorsunuz işte. Arabayı böyle görmüş olduk. Şöyle renklerini değiştirebileceğiz mi acaba? Durun bakalım. Sanırım şimdi büyük ihtimal değiştirebiliriz de ben onu nereden değiştirdiğimizi hatırlamıyorum. Neyse boş verin. O zaman arkadaşlar videomuzu da bitirelim. Kısa ve öz olsun yani. Çok bir şey yapamadım. Normalde hızına bakacaktık, modifiye edecektik. Onu bunu yapacaktık. Hiçbirini yapamadık. Olsun, böyle arabamızı görmüş olduk böyle. O da yeter bence de. Bizi niye polis arıyor ya? Şşş. Bizi niye arıyorsunuz oğlum? Bizi niye arıyorsunuz lan? Olmaz ama böyle. Neyse arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.